Yine bir kar soğuğu kapıda, hemen manşetleri sıralayalım. 1. Sibirya, kutuplar, İzlanda buralardan gelmiyor. Orta enlemleri Avrupa'da inmiş soğuk bize doğru gelecek. Önce lodos sıcaklıkları tavan yaptırıyor. 14, 15, 16'lardan 12 saat içerisinde sıcaklık kar sınırları içerisine iniyor. Bir dalga cuma, bir dalga pazar pazartesi. Pazar pazartesi günkü tablo çok kritik. Bakın biraz doğulu biraz batılı gelmesi İstanbul'daki tabloyu tamamen değiştirir. Hafif bir kardan biraz daha kuvvetli bir kara çevirebilir. Anadolu ise karalacak ve bunun ihtimali %60'ları geçmiş durumda İstanbul'daki kar ihtimali. Anadolu'daysa ihtimal çok daha yüksek. Hepsinin detaylarına bakıyoruz. Hangi tarihlerde ne var, ne miktarlarda olasılıklar. Hadi başlıyoruz. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Herkese çok güzel bir akşam diliyoruz. Güneyli rüzgarlar var. Bakın sıcaklıklar öyle bir eğri çiziyor ki İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in grafiğini gördüğünüzde böyle bir tavanları tabanları göreceksiniz. Hem de birer gün aralıklarla. İşte başkentte yağmur 10 derecenin üzerinde sıcaklık, ertesi gün kar 2 derecelerde sıcaklık. Ertesi gün sıcaklık tekrar yükseliyor, bir daha kar geliyor. Yani böyle bir eğri çiziyor. Şimdi bir sıcaklık simülasyonumuz gelsin. Bakın oradaki dalgalanmayı görün. Bakın Sibirya'dan gelen, kutuplardan gelen ya da İzlanda üzerinden gelen bir sistem yok. Orta enlemlere indi. Soğuk yavaş yavaş bize doğru doğuluyor. Perşembe sınırlarımıza geliyor. Cuma günü giriş yapıyor. O işte o geçiş esnasında Anadolu'da kar yağışları başlıyor. İstanbul için de bir kar ihtimali var. İstanbul'un detayını İstanbul'u anlatırken böyle saat saat dokunacağız. Şimdi sıcaklığın düşüşünü görüyorsunuz. Bir dalgalanma sıcaklık bir de artıyor. Sonra arkasından bir dalgalanma daha, işte pazar pazartesi günkü sıcaklık dalgalanışı biraz daha etkin kar geçişlerini getirecek. Burada kritik soru şu. Biraz doğulayarak Karadeniz üzerinden mi gelecek? Yoksa bir Adriyatik bölgesinde böyle bir alçak basınç oluşturup bize böyle cephesel bir geçiş mi yapacak? Orada biraz bir kar sağanağı görüp geçebiliriz ama diğerinde de deniz etkisi işin içerisine girebilir. Hepsinin kritiğini yapacağız. Takip edeceğiz. 1-2 gün gerekiyor. 24 saate ihtiyacımız var. Yarınki canlı yayında hepsinin detayını konuşacağız. Hemen yağış simülasyonumuz geliyor. Bakın bugünlerde Orta Batı bölgelerde yağış var. İstanbul'da yağış alıyor. Yarına Perşembe gününe Ege'de, Akdeniz'de kuvvetli sağanaklar var. Özellikle Güney Ege, Batı Akdeniz, Göller yöresi, İç Ege sıkı sağanaklar alıyor. Doğu bölgelerde yağış az olan yerlerde de Doğu Anadolu'da kar şeklinde. Bir gün sonrasında bu yağışlar görüyorsunuz biraz daha doğuya doğru genişliyor. Batı'da biraz kesmeye başlıyor ama İç Anadolu'da soğuğun etkisiyle beraber kara dönüyor. Bu arada Marmara'da, Ege'de yağış kesmeye başlasa da sıcaklıklar sert bir şekilde düşüyor. Bakın İstanbul'un grafiği gelsin. İstanbul'da sıcaklığın azalışını görüyor musunuz? Sıcaklık tavandayken sağanak var. O lodosla beraber, gözü yaşlı lodosla beraber. Arkadan gece, cuma sabaha karşı yüksek kesimlerde yağış kara dönüyor. Sıcaklık kar sınırları içerisinde kalsa da yağış bitiyor. O nedenle devam edemeyecek cuma gününe.
Cumartesi tekrar yağışlar gelmeye başlıyor. Pazar sağanaklar var. Pazartesi akşam saatlerine itibaren yağışın tekrar kara dönme ihtimali var. İşte buranın detayına 24 saat sonra yarınki canlı yayında konuşacağız. Deniz etkisi işin içerisine girecek mi? Eğer girerse geçen sistem gibi böyle etrafı beyazlatacak bir, hem de iyice beyazlatacak bir soğukla, karla karşılaşabiliriz. Başkent olayları geliyor. Bakın başkentte sıcaklık tavan yapıyor. Yağış, ertesi gün kar. Sıcaklıkta bir gün içerisinde yaklaşık şöyle 9-10 derecelik bir azalış olacak. Arkasından yine bir dalgalanış. Biraz daha İstanbul'a göre erkence başlıyor kar. Pazar öğleden sonra pazartesi salıya kar bekliyoruz. Beyazlatacak etrafı. Öyle 10-13 santimler 15 santimler değil ama bir 4-5 santimlere ortalamada çıkacak gibi. İzmir'de de aynı dalgalanma var. Sıcaklık tavan yapıyor. Sonra dip yapıyor. Ama dip yaptığı zaman da bulutlu. Öncesinde sağanak yağış var. Lodos'un kuvvetli olduğu zamanda özellikle Güney Ege'de, Muğla'da, Bodrum çevrelerinde, Marmaris dolaylarında keşişlemeden fırtına var. Rüzgarın sürekli hızı 40 kilometreye yaklaşacak. Hamlesi 75-80 kilometreleri bulacak. Buna da dikkat ediyoruz. Anlatacaklarımız böyle. Yine görüşeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi açın, yorumlarınızı yazın. Yorumlarınıza göre yayınlarımızı şekillendiriyoruz. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Hoşça kalın.